iki bin on altı yılında biz bu yarışmayı TürkSat olarak yapmaya karar verdik. Amacımız neydi? CanSat dediğimiz yarışmalar var. Bir kola kutusu boyutunda uydu yaparak bunun roketle işte havalandırılması, sekiz yüz metre, bin metre irtifaya çıkarılması ve orada uydunun fonksiyonelliğinin test edilmesi. Öğrencilere yönelik bir yarışma bu. Biz TürkSat olarak Türkiye'nin uydu ve uzay alanındaki öncü kurumlarından olarak ülkedeki öğrencilere, üniversite öğrencilerine bunu ayağına getirelim, biz bu işi yapalım dedik.
Uydular yörüngeye roketle gidiyorlar ve uyduların tasarımındaki en önemli faktörlerden bir tanesi fırlatma sırasında maruz kaldıkları yükler. Bu çok önemli. Uydunun buna dayanması gerekiyor. Sıfır hızdan çok yüksek bir hıza aniden ivmeleniyorsunuz. Bu ivmelenmeye dayanması gerekecek uyduların. Ayrılma alanı var. Bu ayrılma alanında bir şoka maruz kalıyor çok kısa süreli. Uydunun buna da dayanması gerekiyor. Gerçek uydular böyle tasarlanıyorlar, çalışıyorlar. Dolayısıyla bu yılki yarışmada model uydular gerçeğe yakın e, yüklere maruz kalacaklar.
Bu yarışmadan okulumuzda kurulan bir topluluk sayesinde haberdar olduk. Aslında bizim hedefimiz buraya gelmekti. Biz şu an hedefimize ulaştık. Buraya geldikten sonra da insan sadece uçup gitmek istemiyor, bir derecesi olsun istiyor. Hedefimiz bu yıl için ilk on ama seneye dereceyi düşünüyoruz. Bu işe ilgisi olan herkesin buraya gelip görmesi lazım. Okulda öğrendiğimiz teorik bilgilerden çok bu yarışmada yaşadığımız pratikler, buradaki ortam, arkadaşlarımızla beraber çalışmak, bir takım olmak, bunlar çok güzel şeyler. Buraya gelip herkesin bu duyguları tatması lazım.
Aslında buraya gelirken net biz ilk beşe gireceğiz, ilk ona gireceğiz gibi bir hedefimiz yoktu. Biz buraya birazcık daha tecrübe kazanmak, kendimizi biraz daha geliştirebilmek için geldik. Buraya katılmak isteyen öğrenciler için öncelikle çok çalışmak, kendini doğru ifade edebilmek, bir hatan varsa o hatanı orada belirtebilmek önemli olan bence. Bu şekilde buraya gelebilirler.
Yarışmadan sosyal medya sayesinde haberdar oldum. Haberleri görünce daha sonrasında biz de takım kurmaya karar verdik. dokuz aylık sürecin çok güzel anları vardı bizim için. Bir şeyleri araştırıyorduk ve bu araştırmalarımızdan bazen vazgeçiyorduk, diğer araştırmalara geçiyorduk. Yani A konusunu araştırıyorduk, bunu kullanmak istiyorduk. Sonra bakıyorduk ki B daha ideal. A konusunu bırakıp B konusuna yöneliyorduk. Onun araştırmalarına devam ediyorduk. Ancak burada biz A konusunu da öğrenmiş oluyorduk. Bu bizim için bir yatırım oluyordu.
Bir işe ilk önce inanmak gerekiyor. İnandıktan sonra bir hırsla gece gündüz çalışıyorsunuz. Bir şeyler bilmiyorsunuz fakat e, sorabileceğiniz insanlar oluyor, araştırabileceğiniz yerler oluyor. Bir şeyler tekrar öğreniyorsunuz. Bozuyorsunuz, tekrar alıyorsunuz, yenisini yapıyorsunuz. Ya bu süreç sizi aslında şey yapıyor, sabrınızı deniyor. Yani çünkü bir şeyler üzerinde uğraşıyorsunuz, daha sonra bozuluyor, farklı bir şeyler üzerinde uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Vazgeçmemek oldu. Vazgeçmeyince buraya kadar gelebileceğimi anlamış oldum. O yaptığınız tüm emeklerin burada bir karşılığını görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Çok farklı bir ortam. Herkesin gelip görmesi gerekir.
E, yarışmadan Teknofest'in düzenlendiği ilk sene seyirci olarak katıldığımda e, oldukça ilgimi çekmişti yarışma. E, daha öncesinde insan aracı yarışmasına katılmıştık önceki senelerde. E, ama gönlümde hep model uydu yarışması yatıyordu. Çünkü asıl ilgi odağım e, uzay teknolojileri ve uydu teknolojileriydi. Ama hep bir çekincemiz vardı çünkü model uydu yarışması biraz daha çetin bir yarışma gibi duruyor. Özellikle raporlama aşamaları oldukça zorlu. Bu sene o e, korkuyu yendik, katıldık. Biraz zorlandık ama bir şeyler başardıkça devamının geldiğini aslında gördük. Literatür taramalarıyla başladık, araştırmalar yaptık, e, haberleşme üzerine araştırmalar yaptık. Öncelikle inancın gücünü öğrendik, öyle söyleyeyim. Çünkü birçok aşamada pes ettiğimiz anlar oldu. Tamam artık yapamıyoruz, bırakalım dedik ama e, hep inanarak e, zorlukları yendik. Yani model uydu yarışmasının bana kattığı en önemli şeylerden biri zorlukları nasıl yenmemiz gerektiği oldu.
F R R testlerinden önce gece dörtte yeniden bütün elektrik ve sensör alt sistemini toparladık. Aksilikler de gelebiliyor. Bunları beraber bir takım olarak düzeltmek çok gururlandırıyor yani. Yani burada yirmi beş takım arasında olmak bile çok büyük bir şey bizim için. İlk defa katılıyoruz. Hiçbir projede daha önce yer almadık ve burada olmak bizim için çok güzel bir şey.
Danışman hocamızın söylemesiyle haberdar olduk. Yarışma başvurusu yaklaşık sekiz ay öncesinden haberdar ediliyor ve bu yarışmaya katılabilmek için maddi araştırmalar da lazım. Sponsor araştırmalarımız oldu ilk süreçte. Ondan sonra sponsor araştırmalarından sonra tasarım gerçekleştirilmesi gerekti. Tasarımdan sonra ise belirli bir mekan ayarlanarak, malzemeler satın alınarak birleştirme ve ürünümüzü gerçeğe dökme. Burası gerçekten heyecanın birleştiği bir yarışma ve TürkSat gibi ülkenin önemli bir şirketini burada e, görebilmek, tecrübe etmek gerçekten iyi bir his.
Ee, yarışma başvuruları açıldığı andan itibaren e, hemen başvurmayı düşündük. Çünkü biz bir model uydu ekibiyiz aynı zamanda. E, heyecanlıyım çünkü ilk defa bir yarışmaya katılıyorum. E, aynı zamanda yani sekiz aylık emeklerimizin de sonucunu aslında bugün göreceğiz. E, yani kendimize inanıyoruz çünkü çok emek verdik. Başarılı olacağımıza inanıyoruz. Ve çok da meraklıyım açıkçası. Başarılı bir atış gerçekleştirdiğimiz takdirde birinci olacağımıza inanıyorum. Çünkü her görevi eksiksiz olarak tamamladık.
Uçuş sonrası değerlendirme toplantısı var. Burada yaptığınız hatalar nedir? Neden Kötü geçti ya da neden iyi geçti? Neyi iyi yaptınız, neyi kötü yaptınız? Bunları değerlendirin, bize sunun. Bu da bizim için bir değerlendirme kriteri. Çünkü her projeden sonra bunların yapılması gerekiyor daha iyiye gidebilmek için. Bu sene yurt dışından başvuru oldu. Üç takım başvuru yaptı ama pandemi nedeniyle seyahat edemediler. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu sayıyı da artırarak Türkiye'yi aslında bir bölgenin CanSat yarışma merkezi haline getirmek istiyoruz. Bu yönde çalışıyoruz ve ben bu yönde başarılı olacağımıza inanıyorum.
Bir milli mücadele hamlesi.
Heyecanı doruklarda yaşatan bir yarışma.
İnanç ve adrenalin.
İstikbalin göklerde olduğunu açıklıyor.
Uzay yarışında bulunmak bizim için çok gurur verici.